Evet, anneme geldim. Annemin cennetindeyim. Ortanca kız kardeşim, annem, tüm sülaleyi tanıtayım. Annemi tanıyorsunuz. Burada yengem, amcamın eşi. Nagihan'ım, amcamın kızı, damadımız, Uğur'um, bana bu kanalı açan yavrum benim. <laughs> Onun sayesinde amcam, baba yarısı, babamız, kız kardeşim, ufak olan. En ufak kardeşimiz, en kıymetlimiz, babalımız, erkek kardeşimiz. Burada da kızım, damadım, kız kardeşimin kızı. Evet. Orada yamacım. Orada içeride hepsi oynuyor. Burada da Ayşem. Bu da kız kardeşimin kızı, bu da gelinimiz. En kıymetlimiz, koca gelinimiz. Kardeşimin kızı, hanımı hizmette bak. Gelin olmak kolay değil.
Yeni araba gelmiş oğlum. Yeni araba gelmiş.
Annemin cenneti. Ben de şimdi güzel bir çayımı içeyim. Daha sonra videolara devam. Evet, yemek için masamız hazırlanmaya başladı. Annemin yaptığı köy ekmeğiyle başladık. İçeride büyük bir çalışma var. Ben içeriye giriyorum. İçeridekileri çekmeye.
Çok kalabalık.
<laughs> Damadım, kardeşim, kardeşim, ortanca kardeşim. Masa hazırlanıyor. Evet, burada yemekler hazırlanıyor.
Ayça'mla ben cigaramızı çekiyoruz.
Mutfakta. <laughs> Anneciğim ne yemekler yapmış?
Kuru fasulye, patates, borana.
Geliyorum çekmeye, durun. Bakalım şimdi bayram.
Ne? Çay mı?
Nilüferciğim. Oo, etli patates yemeği.
Patates.
Burada da kuru fasulye yemeğimiz. Oh oh oh, en güzeli de bu borana. Mis gibi acılı şöyle. Köy ekmeğinde yapmış annem. Tencereler kaynıyor. Ufak kız kardeşim, gelinimiz Ayşem. Ben şöyle çıkıyorum. Masa bir taraftan hazırlanıyor. Evet, bahçeye geldik kardeşimle. Taze taze sarımsak topluyoruz yemek için, yemeğin yanında. Güzel olmuş sarımsaklar. Vallahi.
Benim torun da burada, yengem de onu çekiyor video. Eh, mis gibi şimdi yemeklerin yanına, köy ekmeğinin yanında sarımsak. Ne de güzel gider. Vallahi çok olmuş güzel sarımsakları. İnşallah kapa da yapar. Burası annemin sarımsakları.
Kalabalık çıkartayım biraz.
Çıkar çıkar şimdi yenir. Kalabalık.
Taş köprünün sarımsağı meşhur.
Evet, güzel olmuşlar. He. Bu tarafta da masa hazırlanıyor. Biz de burada kardeşim geldi, sarımsakları temizliyor.
Ama sarımsak çıkar.
Ö- Öbür taraftan annem bağırıyor. Nerede?
Abi anne be. Nereden be?
Nerede? Anne. <laughs> Nerede? Buradan mı? Öbür taraftan değil. Ha, belki bunlar şey yemelik, onlar tohumluk olabilir. Nilgün. Bunlar daha cılız. Onlar tohumluk ekmiş olabilir.
Zaten bir posta çıkarttım.
Ee,
Sonra bize çıkarttım bunları amcam.
burası da köy meydanımız, camimiz, okulumuz, köy kahvesi.
Yeter.
Oradakiler iri herhalde, tohumluk yapacak onları. Ee,
Yol boyundan çıkaracakmış.
yol boyundan. Nerede? Tamam. Daha nerede var?
Burada zaten yani bitti zaten. Ben o söyleyene kadar bitti. Sonra gene ben bizi de çıkartacak. Bunlar şimdi amcamlar.
Heh.
Yesinler birkaç
Ama da güzel yenir şimdi köy ekmeğinin yanında.
Aman ortalık sarımsak kokusuna boğuldu.
Herkes sarımsak kokacak ama yapacak bir şey yok. Herkes yiyeceği için kimse kimseye kokmaz, açık hava. Şimdi de yedin yedi sarımsağı katladıktan sonra acıyacak.
Yeter mi onlara?
Yeter be. Yetmezse gelirler.
Gelin çıkarır.
Eh, benim torunum da buradaymış, ne yapayım onu. Yamacım da burada, anneannem. Anneannem.
Yıkayayım onları şimdi.
Ne oldu anneannem? Anne o ceket de sırtından çıktı. Eh, mama mı mama mı? Ah. Eh, mama. Nereye anneannem? Gel. Gel gel yamaç gel. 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 Gel anneannem. Gel. Gel kızım. Hop. Aa, gel. Gel anneanneciğim gel. Gel. Gel bu tarafta oynayalım gel. Mama mama. Aha.
Evet. Servis başladı.
Anne biraz kenara çek onu.
Evet anneciğim. Bu şimdi kuru fasulye.
Bu kuru fasulye.
Anneciğimin elinden kuru fasulye. Burada da patates yemeğin.
Bu da patates.
Oh oh oh, annemin elinden.
Kaldırdın mı?
Harika yemekler.
Borana.
Sarımsaklar. Borana hepsinden güzel zaten. Köy ekmeği desen yavan ye.
Aksan. Ver yavrum ver.
Oh şahane yemekler.
Dur dur dur. Olur mu?
Acı mı anne?
Vallahi acı biber var içinde bilmem.
He, sen acısız yapmasın. Çok da güzel olmuş fasulye.
Sanki yemişiz de.
Patates yemeği de öyle. Annemin yemekleri güzel olur. Ellerine sağlık.
Başlayabilir miyiz?
Posta posta yiyeceğiz. İlk önce şimdi bir posta erkekler, daha sonra kadınlar.
Gel. Hadi apa gel sen de.
Geç geç Levent geç.
Gel sen de acı biber var mı?
Geç Apo, geç sen de kızım. Evet, erkekler yedi yemeğini, şimdi kadınlara sıra geldi. Masa almadığı için ilk önce onları doyurduk. Şimdi bizler yiyeceğiz anneciğimin yemeklerini. Daha sonra da annemden iki tane gene güzel yemek geliyor akşam için. Anne ne yapacağız?
Bulamaç.
Ne bulamacı yapacağız anne?
Patlıcan bulamacı.
Başka?
Kaçamak.
Evet, çünkü kardeşlerim de kaçamak istedi annemden. Onlara kaçamak yapacak.
Bir de kaçamak yiyecekler.
Ayşe kaçamağını yiyemedik bu kadar.
Bak yengemin de canı kaçamak istemiş. Yersin yenge, niye yemeyesin?
Oo, biz duramayız o kadar.
Yemeği yiyelim bakalım da. Daha sonra kaçamak mis gibi.
Mis gibi kaçamak.
Evet, ardından da bulamaç. <laughs> Bayram demek bu demek işte.
Evet.
Tüm sülale toplanmak değil mi anne? Çoluğun çocuğun.
Daha çoğu da yok.
Daha ek, ek, eksikleri var annemin daha.
Torunlar dağıldı gitti İstanbul'a kimisi. Kaynanalarına gittiler.
Evet. Kız kardeşimin damatları yok mesela. İki damat yok daha. Benim oğlum yok. E, kardeşimin kızı yok daha. Hepsi bir sürü torun daha eksik. İnşallah kurbanda hep birlikte toplaşılır.
Aha nereye gittiler?
Mucizem de oynuyordu torun kardeşimin çocuklarıyla. Biri kız kardeşimin, biri oğlan kardeşimin. Annemin bahçe. Şahane. Ne oldu? Nerede? Köpeklere dikkat edin ama. Köpeklere dikkat edin. Bak Buğlem, köpeklere dikkat edin Buğra. Tamam. Komşu komşunun tarafına geçiyor. Onlar da akraba. Onların torunlarını gördü. Nerede? Aa, bu kimin köpeği?
Oha.
Remziye'nin köpeğidir.
Orada ne işi var onun?
Ana! <laughs> Bir tane de buraya gelmiş misafirimiz. Bu da Remziye teyzemin herhalde. Burada teyzemiz var. Onun köpeği gelmiş. O da oradan bakıyor. <laughs>
Hayvanlardan bana bir şey düşer mi kardeş?
O da yemek bekliyor orada hayvan. Ona da atalım bir şeyler.
Dinledi.
Erkekler yedi. Şimdi kadınlara sıra geldi.
Neşko, Nilüfer, Nilgün.
Yengem, annem yemek servisindeler. Mis gibi kuru fasulye. Bayramların olmazsa olmazı.
Çok koyma be.
Trakya'nın meşhur patates yemeği, fasulye yemeği.
Yeter, çok bile oldu bana.
Köy ekmekleri gene harika olmuş. Ekşi mayalı köy ekmeği annemin, baksana.
Ver bakalım, delik delik olmuş, ne güzel.
Baksana yenge.
Neyini beğenmiyor bu kadın bunu ya?
Yok, beğeni de annem daha kabarmasını istermiş ama çok güzel olmuş.
Dur bakayım.
Süper olmuş. Nasıl?
Hmm.
Harika değil mi yenge?
Evet, çok güzel.
Nasıl?
Süper.
Fasulyesi süper değil mi?
Süper.
Ekmek de ekşili ekşili, ekşi mayalı tam ekmek olmuş.
Ben aldım şey.
Harika.
Yenge.
Kaşık var mı? Getirdim mi?
Var var.
Var ama arkadaşım. Patates yemeği de sarımsağımız
Hadi Nilgün nerede?
Sarımsak
tam harika bir menü. Tatlısı, boranası.
Taşköprü'nün sarımsağı. Taşköprü'nün sarımsağı. Sen yalnaya geziyorsun be ya.
Evet. Bizlere afiyet olsun.
Aller nerede?
Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bana e, vardı be ya.
De burada.
Yetecekse yetmezse ilave.
Yeter yeter.
İlave.
Evet, tamam, burada burada.
Nilüfer'in ki aslan. Nilüfer al.
Borana.
Nilüfer.
Benim için en meşhur bu borana.
Acı biber yok değil mi içinde? Yok. Tamam tamam yeter.
Tencereler de ortada.
Teyze ağzımda sigara var.
<laughs> Ayşe masaya sokulma o zaman canım benim. <laughs> Burada ailece şimdi yemeğimizi yiyoruz kardeşlerim hep birlikte.
Nilüfer bana ver. Biraz fasulye. Ne? Fasulye.
Annemin yaptığı güzel güzel yemekleri.
Tuz mu yok? Tuz yok.
İsteyen patates, isteyen fasulye, borana.
Baklavam var, baklavam var.
Baklava yapmış annem mis gibi. Arkadan da baklavasını yiyeceğiz annemin. Ama şu ekmeklerin de var ya güzelliği, tadı hiçbir yerde yok.
Acı ya da patates. Patates acı.
Ekşi mayalı köy ekmeği.
Bilmem ben anlamadım. Baktım tadına değildi.
Bahçeden de sarımsağımızı topladık.
Tuzu versene insan. Tuzu.
Sarımsak. Evet anneciğim, sarımsakların da çok güzel olmuş.
Çok güzel oldular.
Ellerine sağlık. Her şeyin süper olmuş. Yemeklerin, ekmeğin, bahçeden sarımsağımızı da topladık. Süper bir menü. Hadi bizlere afiyet olsun. Bacım, teyzemin kızı geldi, hoş geldi.
Tabak alayım İlknur ablacığım ben şimdi. Yemekler süper harika. Nazife'min ellerine sağlık.
Evet, can, evet tabak al kendine canım benim.
Tabak alayım kendime. Evet.
O bizim canımız o, her şeyimiz bizim o.
Siz de benim canımsınız.
Evet, canımızın canı o bizim. Teyzemizin kızı. O da yemek yesin azıcık gelmiş. Annemin yemeklerinden.
Aa teyze burada çakmak. Çakmak yok diyor.
Nilgün, Nilgüncüğüm sarımsak nasıl?
Bana. Çok güzel, süper.
Süper.
Annem biraz kızdı, çok çıkardık diye ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Annemin, annemin sarımsakları böyle.
Çok tatlı. Akşama da patlıcan bulamacının yanında çıkartacağız.
Oo, akşama neşkon patlıcan bulamacı istedi anneannesinden.
Bahçeyi. Evet.
Patlıcan bulamacı yapılacak akşama.
Yanına sarımsak.
Oho.
Annem kızsa da çıkaracağız.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Teyzem nerede?
Menü çok güzel. Tam piknik. Benim karnım doymadı yalnız. Ben doyuramadım kendi karnımı. Neden derseniz ben Borana'yı çok severdim.
İlknur abla.
Kalabalıkta Borana gitmiş.
Şey.
Tabak bulamadım.
Nilüfer'e dedim saçlarımı senin gibi yapmaya uğraştım dedim.
Eh.
Rezil oldum dedim.
Neden? Güzel olmuş.
Baksana hiç sarıya döneyim dedim.
E tamam olmuşsun ya.
Olmamış.
Nasıl döndük? Baksana karma karış oldu.
Olmamış.
Olmuş olmuşsun. Güzel olmuşsun. He?
Nilüfer'i gibi olmuş mu? Olmamış.
Hayır be ya. Çok daha sarı yapmam lazım.
Ha, o kadar o kadar sarım istiyorsun sen de.
O iyice beyazlatmış ki.
Nilüfer'in sarısı, Nilüfer'in
Sarıdan beyaza gitmiş o.
Şey al.
Senin de turuncu olmuş şimdi hakaret etme bana.
açık olmuş rengi. Oo, hadi bakalım, hem kavga hem bayramlaşma.
Ne kavga eder bir şey. Anneler bayramlaşsın. Ne yapalım?
Uğur'um. Bak burada neler oluyor Uğur. Bak burada kavgalar var. Evet.
Boya kavgası var.
<laughs>
Saç boyası kavgası.
Evet.
Biraz
Hangisinin rengi daha güzel?
Nazife'min fasulyesinden yiyeyim bakayım azıcık.
Benim telefon çalıyor Nilüfer.
Nilgün senin gözlüklerin çok hoşuma gitti.
Kaymak gibi.
O güneşte göz şey oluyor.
Şey güneş gözlüğü mü bu, normal gözlük mü?
Ay normal gözlük bu. Sulandığı için böyle kullanmam gerekirmiş.
Hem güneş için değil mi Nilgün?
Hem güneş için tabii.
Hem güneş için.
Anne sen de kendini alsana öyle.
Aynen.
Ben de bile alayım.
Böyle al, hiç güneşe bakamazdım ben.
E ben de bakamayayım ayrı güneş
Ben de ben de.
Böyle yazdım.
gözlüğü takacağıma.
Senin hem uzak mı o?
Hem uzak, uzak ama bu farklı.
Aa, ben hem ye...
Ben yakını göremeyim.
Orta baba uzağa göreyim yani. Çok yakın göremem ama uzağa göreyim. Çok gözüm rahat et.
Aa, çok güzel yakışmış.
Anne ameliyattan
Bana da
Tamam yavrucuğum,
sonra.
ben ameliyattan sonra öyle alayım kızarım.
hadi eniştene de çok selam söyle, geliyorum annemi. Öptüm seni. İlknur abla.
Vallahi hoşuma gitti. He.
Alo.
Nazife yengem bana geçen gün çörek verdi.
Evet.
Vallahi sarımsak iyi bir taze.
Nasıl?
Vural ablamlara bile kısmet oldu.
Hadi be.
Yemek yoğurt filan.
Dilek yengem kesip kesip yediler.
O sodalı çörek değil mi?
Vallahi sodalı çörek.
Mis gibi.
Siz ne yaptınız?
Ha, güzel oldu çörek be.
Bayıldılar.
Evet.
Aa, aynısını buldunuz mu?
Peynirle çayla yediler.
Oh, e, tam benlik menü işte.
Ay iyi olmuş tamam sevindim şimdi.
Tam benim gibi onlarda.
Seni andım bile.
Andın mı?
Mont
Söyledim mi?
Nece öyle
<laughs>
Montu var mı onun ya?
Nursen deyler ki hiçbir, hiçbir yemek yaramayı bize.
He.
Aynı benimkinden mi aldın?
Ben dedim aynı İlknur ablam dedim yapı yapıyor yemekleri.
Evet.
Hiçbir tane yemeği de, değil dedim.
Evet.
Ah.
O ne kadar aldı?
Benim ruhum fakir ne yapayım?
Evet. <laughs> Gel. E bak şimdi bak annem yapmış bir sürü yemek.
Alışmışım zeytine peynire.
Ya ne yapayım?
Ben ne isterim şu
Bir
Aynen öyle.
an yemek?
çanta basayım sana ya.
Tabii.
Teyze annem şu anda isyanda
Ne isterim Gülay'cığım?
Ne istersin sen şimdi?
borana yetmemiş.
Koylu ekmek. Çay istersin.
Tamam anneciğim hadi.
Çayla, çayla
Hadi görüşürüz, tamam.
Çayla kızarmış.
borana ile ekmek yiyecektim.
Hadi görüşürüz.
Borana gitti.
Nilüfer azıcık ekmek var mı?
Hadi teyzen çekeyim bizi, tamam hadi.
Borana bitti. Anneciğimin borana kapış kapış gitti.
Tavuk yer misin?
Yapacak bir şey yok. Akşama artık ne kısmetse yanına bir çay güzel.
Vallahi açık hızlı olan doyurur karnını.
Vallahi doymadım ha ben.
Yavaş yavaş yiyen aç kalır.
Çünkü sevmediğin yemekler.
Kalabalık burası.
Yok yemek sevmeyeyim ya ben. Çay menüsünü sevdiğim için.
Yoğurt. Yeseydin anne, ayırsaydın kendine. Ekmek zaten rüzgardan takır takır oldu.
Çay yok.
E, çay anne üzgünüm ya bu kalabalıkta sana çay şimdi özel.
Böyle Boranın yanına olmaz senin işin.
Yani. Sinan dayım geldi, yakışıklı dayım.
Evet. Bu da bizim <laughs> amcamız.
Evet.
Baba yarımız bizim bu. Canım amcam benim.
Kıymet nerede?
İçeride.
Kıymet yenge gitti bir yerlere ama.
Tatlı yiyordu.
Kaçtı şeyden mi?
Daha annemin tatlısından olsun. Akşama ben güzelce şöyle bir çayın yanına köy ekmeği mis gibi doyururum karnımı.
Oo.
Ne biliyorum
Bana bu çay olacak. Ben yemekle pek işim yok. Yedik genel.
Çek.
Çok güzel olmuş.
Evet yedik, çok güzel oldu.
Ben çaycı. Kahvaltı türü.
Çay güzel ya buranın.
Bir dahaki bayramda amcamdan ne sözü aldık?
Bir şey almaz söz, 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 söz.
Aldık aldık.
Ne sözü?
Bir dahaki amcam bize köfte yapacak. Çünkü kendisi köfte ustası. Babaeski'nin en meşhur ustası bu. Amcam. Onun köftelerini yiyen bir daha unutmaz tadını. Kurban Bayramı'nda Allah'ın izniyle amcam burada bir mangal yakacak.
Köfte, köfte mangalı yapacağız.
Evet, bize köfte yapacak.
Herkes birer kilo kıyma alır gelecek.
Evet, hep burada kıymalarımızı alacağız güzelce.
Bence de. Vereceğiz.
Amcamdan köfteler. Kurbanda hep birlikteyiz Gülay'cığım.
Oradan buradan fark etmez.
Köfte mis gibi. Trakya'nın meşhur köftecisi Sinan Şen benim amcam. Üstüne köfteci tanımam. Evet, emekli oldu köftecilikten amca. Kardeşlerim. Ortanca kardeşim, ufak kardeşim, kızım. Bu da bizim canımız.
O da bizim kızımız. Fark etmiyor, kardeşimiz.
O bizim kızımız, teyzemizin kızı ama canımız o bizim. O bir can o.
Güzel.
Orada da Nagihan'ımız, amcamın kızı. Çocuğu, damadı, hepsi yani can.
Ne içiyorsa
Çekimler başladı.
Evet, çekimler olacak bu bayramda.
Ramazan kurbanda köfte yapıyoruz.
Evet. <laughs> Kurbanda anlaştık, amcam köfteyi yapıyor. Şöyle güzel bir Trakya köftesi.
Mangalı yakacağız burada.
Amca tarifini isteyen olursa.
Tarifi yok.
Aa bak. Tarifi vermiyor amcam, bak kusura bakmayın. O gün o gün görürken yapılanı göreceğiniz.
Olsa da eksik olur zaten. Vermez tarif.
Yok öyle göstermeye.
Tarifi vermiyor yani. Püf noktalarını yok.
Yani bir şey eksik olur.
Eğer usta gibi amcamın da püf noktaları var demek ki.
Tarif verilmez.
<laughs> Olsun, biz ona arada arada.
Ben kıymete bile varım tarifi be.
Bak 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 bak.
Ver be.
Aa, eşine bile vermemiş amcam köftenin tarifini, siz düşünün. Kurbanı kurban bayramında bekleyin.
Aa, gel sen biliyor musun?
<laughs>
Nereye
Oh.
Ben alır yaparım, onlar göstermem.
Bak bak bak. Gördünüz mü amcam ne diyor? O zaman bu köfteyi iyi seyredeceğiniz tarifini.
Yanından ayrılma.
Evet, yanından kimse videomu da güzel seyredin. Püf noktalarını.
Kaza baza olmasa bari de gelsek de.
Ancak öylece çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Evet. Amcam iyileşti köyü evini görünce. Amcamları geçiriyoruz sırayla. Yengem, amcam, Uğur'um, Nagihan'ım. Kapısını kapatalım annemin. Yabancı köpek.